Bir tane işim yok. Her yer iş dolu. Bakın maydanozlarım da kurudu. Tohum oldular. Bunlara toplanacak. Belim bile tarlada duruyor. Nasıl bıraktıysam öyle. Dursun öyle. Aa, kara eriklerim olmuş. Maşallah maşallah. En sevdiğim erik. Reçel eriği görüyorsunuz mu? Evet. Çok güzel. Hep diyorum böyle emek veriyorum da böyle kuruduğunu görünce üzülüyorum. Böyle bir şey de görünce mutlu oluyorum. Olsun. Verene şükür. Verdiğine de şükür, vermediğine de şükür. Ne yapalım? Böyle işte. Çok güzel bu. Reçel eriği bu. Hı.